Merhaba, N on bir Unboxing serimize hoş geldiniz. Bu videoda Apple'ın popüler cihazı iPhone on biri inceleyeceğiz. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Bu cihaz bir akıllı telefonun hem ön hem de arka yüzeyinde kullanılan en dayanıklı cama ve uzay endüstrisi standartlarında güçlü ve dayanıklı bir alüminyum şeride sahip. I P altmış sekiz sertifikası sayesinde otuz dakika boyunca maksimum iki metre derinlikteki suya karşı koruma sağlıyor ve bu değer bir önceki model olan iPhone on R'ın tam iki katı. Elimde mor rengini görmüş olduğunuz iPhone on bir altı adet muhteşem renk seçeneği sunuluyor. Bunlar da sırasıyla siyah, beyaz, yeşil, kırmızı, sarı ve mor. Yeni ultra geniş ve geniş açılı kameralarla birlikte her senaryoda mükemmel çekimler yapabiliyorsunuz ve iPhone on bir serisiyle birlikte gelen gece modu sayesinde de düşük ışıklı ortamlarda flash kullanmadan net fotoğraflar çekmeniz mümkün. Cihazdaki tüm kameralar dört K çözünürlükte genişletilmiş dinamik aralıkla birlikte altmış kareye kadar video kaydı yapabiliyor. iOS on üç ile birlikte gelen High Key Mono efekti portrelerinizi stüdyoda çekilmiş gibi görünen siyah beyaz karelere dönüştürüyor. Cihazın on iki megapiksel çözünürlüğündeki ön kamerası TrueDepth sensörüyle birlikte harika portreler çekmenize olanak sağlıyor ve ayrıca bu cihazdaki Face I D bir akıllı telefonda kullanılan en güvenli yüz tanıma sistemi olarak tanıtıldı. Bu Face I D önceki modellere göre artık daha hızlı ve daha geniş bir görüş açısına sahip. Ön kamerasıyla birlikte dört K çözünürlükte altmış kareye kadar, ağır çekim olaraksa yüz yirmi kareye kadar video kaydı yapabilmemiz mümkün. Ses tarafına baktığımızda ise iPhone on birin stereo hoparlörleri sanki sinemadaymışçasına inanılmaz bir ses deneyimi bizlere sunuyor. Şimdi de biraz bu cihaza güç veren A on üç Bionic işlemcisinden bahsetmek istiyorum. Apple'ın lanse ederken bir akıllı telefondaki en hızlı çip olarak tanıttığı A on üç Bionic'te yapamayacağınız hiçbir iş yok desem yanlış olmaz. Yapay öğrenme ve daha hızlı Neural Engine artık gerçek zamanlı fotoğraf ve görüntü tanımada bizlere yardımcı oluyor. Yüksek performanslı hızlı işlemcisi muhteşem grafiklerle inanılmaz bir oyun deneyimi bizlere sunuyor. Şimdi de biraz iPhone on birin pil özelliklerinden bahsedeyim. Cihazın içerisindeki bataryayla iPhone on R'a göre bir saate kadar daha uzun bir kullanım ömrü sunuyor. on yedi saate kadar video oynatma, altmış beş saate kadar da müzik dinleme desteği bulunuyor. Şarj özelliklerinden bahsedecek olursam da iPhone on bir on sekiz wattlık hızlı şarjı destekliyor ama bu telefonu hızlı şarj etmek istediğinizde Apple'ın on sekiz wattlık şarj adaptörünü ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Ayrıca önceki modellerde olduğu gibi bu modellere kablosuz şarj desteğimiz yer alıyor. Apple iPhone on bir modelinin incelemesini sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Bunun gibi daha fazla inceleme videosu istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve ürün önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka N on bir Unboxing videomuzda görüşmek üzere.